Hep beraber olalım, sen de katıl bize. Denizin kenarında coşalım, eğlenelim. Sıcaktan bunalınca şemsiyenin altında doya doya içelim. Hep beraber olunca bir kola turka içebilir miyiz? Sıcaktan bunalınca bir kola turka içebilir miyiz? Hep beraber olunca ellerinde sen, kola turka ellerinde sen.
Hello. That was a good lunch.
Uçak.
Migros'ta gördüğünüze inanın. 350 gram polonez kangal sucuk 27,90 yerine sadece 9 lira. Bu cuma ve cumartesi tüm Migros'larda.
Migros size iyi gelecek.
Sucuklu yumurta kahvaltı keyfinize, tüm sucuklarda tek fiyat cebinize iyi gelecek. Pazartesi gününe kadar Migros'ta tüm açık sucukların kilosu sadece 29 lira 90 kuruş.
Migros size iyi gelecek.
Gazi kaşar peyniri. Lezzette lider.
Yataş'ta yaz fiyatı uygulaması başlıyor. Fiyatlar geri alınıyor. Stella yatak odası takımı 1789. Stella yemek odası takımı 1960. Kronos köşe takımı 1399 ve omurga dostu 5Z yatak sadece 999 lira. Üstelik bonusa özel 12 taksit ve 2 ay erteleme fırsatıyla. Yataş yaz fiyatlarını kaçırmayın. Yataş.
Murat Bey, lezzetin tarifi. Murat Bey, lezzetin tarifi.
Hello. That was a good lunch.
Uçak.
Hep beraber olalım, sen de katıl bize. Denizin kenarında coşalım, eğlenelim. Sıcaktan bunalınca şemsiyenin altında doya doya içelim. Hep Beraber olunca bir kola turka içebilir miyiz? Sıcaktan bunalınca bir kola turka içebilir miyiz? Hep beraber olunca ellerinde sen, kola turka ellerinde sen.